otuz bir Mart seçimleri çalışmalarını sürdüren Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ile birlikte Şireciler ve Fıstıkçılar Pazarı esnafını ziyaret ettiler. Şireciler ve Fıstıkçılar Odası Başkanı Ahmet Aslan ve yönetimiyle bir araya gelen Milletvekili Cevheri ve Başkan Baydilli daha sonra Şire Pazarı esnafını ziyaret etti. Başkan Baydilli esnafa Karaköprü'de gerçekleştirdikleri hizmetlerden bahsederken yeni dönemde gerçekleştirecekleri projeleri anlatıp seçimde destek istedi.
Düzen hoş. Şireciler pazarı hoş. Bereketli olsun.
Tüm Şanlıurfa'da ve Karaköprü'de hizmet dolu bir döneme girileceğinin müjdesini veren Başkan Baydilli, yeni dönemde her kesime yönelik güzel hizmetlere imza atılacağını belirtti. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri de esnafın ve çiftçilerin her sorunda yanında olduklarını ve çözümü için Ankara'da uğraştıklarını ifade ederek her seçimde desteklerini esirgemeyen Şire Pazarı esnafının bu seçimde de AK Parti adaylarının yanında duracağına inandığını söyledi. Başkan Baydilli ve Milletvekili Cevheri Şire Pazarı ziyaretinde esnafın talep ve sorunlarını da dinleyip gerekli notları aldılar.
Gördük tabii. Allah hayırlı etsin baba.
Hadi. Hadi Allah'a Allah.
Allah razı olsun.
He, yok sözümüzde durduk.
Duracağız.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bu sefer siz de bizi görün hele.
Mecbur göreceğim.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.